Gördüğünüz gibi E S hastane modunda oynuyoruz. Oyuna girsin iki dakika. Şey gir, oyuna giriyor. Dur sesini kıs biraz. Yani şimdi hastane olsun. Dur abi. Hastane neyse. Şaka mı şaka mı şeker mi oynayacağım? Başlayalım. Ya yüklendi işte. elli iki. Bakalım bitirebilecek miyiz? iki saat yüklenmez ki. Parmağım çıkıyor, şuna baksana ya. Hadi baş. Evet başlayalım. Bak oyun gelmedi. Dur. İlk önce bu katı bir kontrol edelim. yirmi tane toplayıp gideceğiz. Şey ne diyor? Ye- yeşil. Yeşille yeşilden sonra kırmızı içersek koşma veriyormuş bize. Ah. Burası da aynı şeyi hissettiriyor. Ne yapayım şimdi? Ya Allah belanı versin, ne iş geldi. Gözüm yaşarıyor. Ne yapayım? He, çok korktum. Kardeşim çok korktum yani.
Yani o kadar çok korktum ki. Yani korkudan bayılacağım yani. beş, on beş tane. on beş kaldı. Geldi. Eski bir gramofon. Tanıdık geliyor. Ne yapayım şimdi? Burası beni çağırıyor. Ne yapayım şimdi? İki tane, iki tane mi var? Oğlum ya. Ne, nereden geldi mesaj? Dur, iki. Oo, altı tane gözüm. Gözümüz var. Of, bu koku da ne böyle? Ne biliyor musun? Seni hiç alakadar etmez. Gir, gir. Burayı notlamışım ya. Ana, ne kadar korktum. Alt kata inelim. İnşallah gelmez buraya ya. Gelirse sıçarız. Hem burada saklanacak yer de yok. İçme ya, kafam bir milyon oluyor. Yani gelirse fake atmak zorunda kalırım. Aga kasıyor ya. Geldi, Allah belamı. Gelme. Gelme. Allah'ını seviyorsan gelme. Ya yine geldi. Aga gitsen de burayı bir güzel notlasam.
Lan bu hala burada. Oğlum gitme daha, istemiyorum seni. Bak gidecek misin, polis mi çağırayım? Aa, sıçtık. Ananı. Çok güzel abi, çok güzel. Çok güzel. Ya sikeyim reklamını ya. Bu ne şimdi? Dur. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.